Kardeşimiz diyor ki Allah, bizim toplumumuzda şöyle bir inanç var. Allah bütün kainatı peygamberin yüzü suyu için, hatırı için yarattım demiş. Böyle bir şey var mıdır diyor. Uydurma bir rivayet olarak şöyle bir söz nakledilmiş. Levlake levlake lemmâ halaktul eflâke. Sen olmasaydın ey Habibim, sen olmasaydın ben alemleri yaratmazdım diyor. Bu rivayette sözde Allah böyle söylemiş. Bu senedi olmayan, senedi vadda olan, hadis uyduran adamlarla dolu olan bir rivayettir. Ve büyük muhaddislerin tamamı da bu hadisi uydurma bir hadis olarak kabul etmiştir. Ayrıca bu hadisin metni de dinde zorunlu bilinen şeylere muhaliftir. Sen olmasaydın ben alemleri yaratmazdım. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki: "وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ." Ben insanları ve cinleri sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. İnsanların, cinlerin, kainatın niye yaratıldığı bellidir. Tek bir sebebi vardır. İnsanlar tevhidle Allah'ı birlesin, sadece Allah'a kulluk etsinler diye Allah Azze ve Celle yaratmıştır. Bunu söyleyen insanlar kardeşlerim, bazen bu tip açıklamalar yaptığımız zaman diyorlar ki, ya niye siz peygamberle ilgili her şeye uydurma diyorsunuz? Yani olamaz mı? Allah kainatı peygamber için yaratamaz mı? Yahu peygamberi sev, peygamberin davası için bütün malını harca, peygamberin davası için başını ortaya koy, başın Allah yoluna feda olsun. Çünkü bizim başlarımız zaten değersiz. Allah Resulü'nün yoluna girdiğimiz için başlarımız değerlendi. Bu başlar feda olsun Allah Resulü'nün yoluna. Onun yoluna feda et. Yaşamadı, biz onu görmedik, ona saygı gösteremedik, onun hizmetinde bulunamadık. Ama bugün yapabileceklerimiz var. Uyduruk bir takım rivayetlerin peşinden gidip Allah Resulü'nü övdüğümüzü, sevdiğimizi zannetmeyelim. Allah Resulü'nü sevmenin yolu bellidir. Onun sünnetine yapışacaksın, onun davasına yapışacaksın, onun dinine yapışacaksın. Sen de onun mücadele ettiği gibi mücadele edeceksin. Allah Resulü'nü sevmiş, saymış, ona iman etmiş olursun. Ama böyle Allah Resulü'nün bile duyduğunda benim adıma yalan söyleyen cehennemdeki yerini hazırlasın dediği rivayetlere inanırsak bu ne Allah Resulüne saygıdır ne de başka bir şeydir. Buna da dikkat etmemiz lazım kardeşlerim. Peygamber üzerinden ticaret yapan adamlar var biliyorsunuz. Bunlar genelde bu tip rivayetleri pazarlıyorlar. Nali şerif, sümükü şerif, kefeni şerif, sakalı şerif, bıyığı şerif. Sonuna şerif koydun mu gidiyor. Yani hani tabii bu iyi bir ticaret vesilesi. Yani yakmayan kefen satıyor adam. Üstüne bilmem neresine Allah'ın isimlerini yazmış. Ömür boyu Allah'a şirk koş, her türlü pisliği yap. Ömrünün sonunda git onun şirketine yatır parayı, al kefeni kurtul. Ne kadar güzel. Sümükü şerif var. Yani artık neyse o var mı bilmiyorum, onu muhafaza ediyorlar mı onu şu an bilmiyorum ama sümükü şerif var.
Şimdi sümük-ü şerif deyince sanki adamın elinde ondan sana biraz sürse, kattığı miskten biraz sürse cennete gideceksin. Na'li şerif var diyor ya. Peygamberimiz ayakkabısını çıkardı mı toprağa sürerdi. Peygamberimizin şerif merif bir ayakkabısı yoktu. Aleyhissalatu vesselam mescide geldiğinde bir gün namaz kılıyor sahabesiyle. Ayakkabısını çıkarıp kenara koyuyor. Sahabe de hepsi ayakkabılarını çıkarıp kenara koyuyorlar. Allah Resulü namazı bitirince dönüyor diyor. Niye böyle yaptınız? Senin böyle yaptığını gördük, biz de yaptık diyorlar. Yani ittiba budur işte. Allah Resulü'nün yaptığını yapmaktır. Aleyhisselatü vesselam diyor Cibril bana geldi, ayakkabımdan necaset olduğunu söyledi. Yani Peygamberimizin ayakkabısına necaset bulaşmış. Ben de onu çıkardım kenara koydum çünkü onunla namaz olmaz. Namaz olmaz diyor. Adam na'li şerif diyor. Na'li şerif var bir tane diyor. Bunlar insanlara ticaret yapabilmek için şimdi adam kitap yazmış. Peygamberimizden varit olan dualar. Bunu oku diyor, çocuğun olmazsa çocuğun olur. Bilmem nereye oku üfle, o hastalığın, o sıkıntın gider. Doldurmuş. Çözüm arayan, çare arayan adamlar da bakıyorlar kitapta bu tip şeyler var. Kitaba para yatırıyorlar. Adam bundan ciddi anlamda bir gelir kazanıyor. Ciddi anlamda bir para kazanıyor. Uyduracak ki para kazansın. Uyduracak ki şirket devam etsin, şirket yürüsün. Onun için bir Müslüman peygambere saygı göstermek istiyorsa saygının yolu uyduruk rivayetlere inanmak değil, saygının yolu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitmektir. Allah bizi onun izinden giden, her halükarda ona ittiba eden sünnet ehli Müslümanlardan kılsın. Allahümme amin.